Evet, üçüncü testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuza başlayalım. Torricelli açık hava basıncını kanıtlamak için 0 santigrat derece deniz seviyesinde yaptığı deneyde içi cıva dolu cam tüpü içi cıva dolu kaba ters çevirip daldırdığında cıva seviyesinin 76 santimetrede dengelendiğini gözlemlemiştir. Torricelli bu deneyi deniz seviyesinden daha yüksek bir yerde yapsaydı aynı sıcaklıkta cıva seviyesi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize soruyor. Şimdi Torricelli'nin yaptığı deneyde parmağını kapatarak kabın içerisine daldırdığında ilk başta o 1 metrelik borudaki sıvının basıncı dışarıdan etki eden açık hava basıncından daha büyüktü. Dolayısıyla bunun etkisiyle birlikte cıva seviyesi yavaş yavaş azaldı. Bu azalma soruda da bize söylediği gibi 76 cm cıva seviyesine gelene kadar devam etti. Bu da bu durumda cıvanın oluşturduğu sıvı basıncıyla dışarıdan etki eden açık hava basıncının birbirine eşit olduğu, yani dengelendiği anda bu seviye belirlendi. Şimdi bize soruda diyor ki Torricelli bunu deniz seviyesinden daha yukarıda bir yerde yapsaydı ne olurdu? Şimdi biz deniz seviyesinden yukarılara doğru gittikçe yukarıdaki gaz taneciklerinin yoğunluğu azalır. Yani daha az miktarda gaz taneci var. Bunun haricinde bir de gazların hareketliliği yavaşlar. Dolayısıyla biliyorsunuz ki gazlar ağırlıklarından ve hareketlerinden ötürü bulundukları ortamlarda bir basınç uyguluyorlar, bir basınç oluşturuyorlar. Buna da biz açık hava basıncı diyoruz. Bu nedenle yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. O zaman bizim yapacağımız deneyde elde edeceğimiz sonuç 76 cm civadan daha düşük bir değer olması gerekiyor. Bize soruda 76'dan daha küçük 74 santim verilmiş. O zaman cevabımız A. 2. Bir kütüğü kırmakta zorlanan oduncu kamayı görseldeki gibi kullanarak uyguladığı kuvveti değiştirmeden kütüğü kırmayı başarmıştır. Aşağıdakilerden hangisi anlatılan durum ile benzerlik göstermez? Şimdi burada kamayı kullanıyor. Kamayı kullanmasındaki amaç şu. Yüzey alanı küçük olduğu için daha büyük bir basınç elde ediyor. O zaman bize soruda şunu söylüyor. Basıncın arttırılmadığı hangisi diyor. Yani bu basınç artışının gözlemlenmediği örnek hangisidir diyor. O zaman bizim bulacağımız şey basıncı azaltan faktör. A'ya bakalım. Karlı alanlarda kar ayakkabısı kullanım. Evet, cevabımızı direkt A şıkkından bulduk. Burada yüzey alanı arttığı için basınç azalıyor. Burada basınç azalıyor. B'ye bakalım. Körelmiş bıçağın bilenerek keskinleştirilmesi. Burada yüzey alanını küçülttüğün için basıncı arttırıyorsun. C. Kışın arabalara zincir takılması. Zincir taktığımızda bizim kara temas eden yüzey alanı ya da zemine temas eden yüzey alanını biz azaltıyoruz. Bu da basıncımızı arttırıyor.
D. Taş yarma çeliği ile taş yontulması. Şimdi burada taş yarma çeliğinin de uç kısmı sivri. Dolayısıyla bu da yüzey alanını küçülttüğü için basıncı arttırıyor. Cevabımız A şıkkı. 3. Bir araştırmacı iki uygulama sonucu oluşan basıncı aşağıdaki grafikte göstermiştir. Bu uygulamalar aşağıdakilerden hangisi olamaz diye bize soruyor. Şimdi grafiği incelediğimizde birinci uygulamada basınç fazla, ikinci uygulamada basınç az oluşmuş. Bakalım A şıkkıyla başlayalım. Çivi kullanarak taş tablete yazılması, ucu körelmiş bir çiviyle taş tablete yazılması. İkinci durumda yüzey alanı köreldiği için artıyor, basınç azalır. O zaman bu bunu sağlar grafiği. B'ye bakalım. Topuklu ayakkabı ile kumsalda yürüyüş yapma, spor ayakkabı ile kumsalda yürüyüş yapma. Birincisinde yüzey alanı küçük, basınç fazla. Spor ayakkabıda yüzey alanı büyük, basınç az. Bu da grafiği sağladı. 3. Boks eldiveni ile kum torbasına vurma. İkinci uygulamada boks eldiveni olmadan kum torbasına vurma. Şimdi boks eldiveninin yüzey alanı büyük. Bu basıncı azaltır. Boks eldiveni olmazsa yüzey alanı küçük, basıncını artırır. Yani buradaki grafik bunu sağlamaz. Tam tersi olması gerekiyor. Cevaptan emin olalım, bir diğer şıkka da bakalım. Yüklü kamyonların toprağa saplanıp kalması, boş kamyonun toprağa saplanmadan gitmesi. Şimdi yüklü kamyonda ağırlık fazla. Ağırlık fazla olduğu için basıncı fazla. Kamyon boşaldığı zaman ağırlığı azalır. Zemin uygulamış olduğu basınç da azalır. O zaman bu grafiği de sağlar. Cevabımızdan da emin olduk. C şıkkı. 4. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Aşağıdakilerden hangisi verilen bilgiyi destekleyen bir durum değildir diye bize sormuş. Bakalım A ile başlayalım. Barajlarda duvarın alt kısmının kalın yapılması. Şimdi aşağılara doğru inildikçe sıvı derinliği artacağı için buradaki sıvının yüzeye uygulamış olduğu basınç da artacak. Buna dayanabilmesi için duvarın da daha kalın olması gerekiyor. Doğru, bu destekleyen bir bilgi. B. Derinlere daldıkça vurgun yeme olasılığının artması. Evet, bizim üstümüze etki eden dışarıdan sıvının oluşturmuş olduğu basınç derinlere inildikçe artıyor. İç basınç da bunu dengelemeye çalışıyor ve vurgun yeme ihtimali ortaya çıkıyor. Burada da destekleyen bir bilgi var. C. Denizaltının dış kısmının dayanıklı ve kalın olması. Şimdi denizaltının dış kısmının dayanıklı ve kalın olması gerekiyor. Çünkü denizin içerisine daldığında derinlik arttıkça bu denizaltının üzerine etki eden basınç da artacak. Dolayısıyla buna dayanabilmesi gerekiyor. Bu nedenle dayanıklı ve kalın olması kullanılabilir.
Devam edelim. D. Pistona ağırlık konulduğunda balonun hacminin azalması. Şimdi burada pistona ağırlık koyduğun zaman burada derinliğin artmasıyla basıncın artması arasında bir ilişki yok. Burada sıvılar üzerlerine etki eden basıncı aynen iletiyor. Buradaki durum Pascal prensibiyle açıklanabilir. Yani buradaki yukarıda bize verilen bilgiyle açıklanamaz. 5. İçinde demir bilye bulunan hava dolu plastik kavanoz, içinde su bulunan yeterince derin bir akvaryuma daldırıldığında kavanozun şekildeki gibi her yönde büzüştüğü görülüyor. Bu deneye göre çıkarımlardan hangileri doğrudur diye bize sormuş. Şimdi buradaki kavanozu ben suyun içerisine attığımda burada büzüşmesinin nedeni şu: aşağıya doğru indikçe bu kavanoza etki eden basınç artıyor. Bu basıncın artmasıyla birlikte de kavanoz içe doğru çöküyor. Bakalım birincisi, sıvılar içinde bulunan cisimler basınç uygular. Doğru. Derinlere inildikçe bu basınç artıyor. 2. Sıvıların basıncı kabın şekline bağlı değildir. Şimdi bunu çıkartabilmem için burada farklı kaplarda da bu deneyi yapması gerekiyor. Farklı kaplarda bu deneyi yapmadığı için ben buna ulaşamam. 3. Katıların basıncı cisimlerin şekline bağlıdır. Şimdi burada katı basıncı ile ilgili bir durum yok. Bu nedenle buna da ben ulaşamam. Sadece buradan ben birinci çıkarımı yapabilirim. 6. İtfaiye araçlarında yer alan sistemler boruların içerisindeki sıvıların basıncı her yönde ileterek merdivenlerin yükselmesini sağlar. Biz buna Pascal prensibi diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde itfaiye merdiveninin çalışmasından farklı bir örnek verilmiştir? Yani sıvı basıncının kullanılmadığı, uygulanmadığı bir şey bize soruyor. Bakın hidrolik ifadesini gördüğünüz her şeyde sıvı basıncı vardır. Cam sil spreyi, şimdi burada sıvı değil gaz var. Cevap bulduk ama bir kontrol edelim. Hidrolik fren sistemleri, bakın hidrolik diyor, içerisinde sıvılar var. Doğru. Hidrolik kriko, gene hidrolik ifadesini vermiş. Doğru. Berber koltuklarının içerisinde de bir sıvı vardır. Bu yağ oradaki pedala bastığın zaman berber koltuğunun yükselmesini ya da aşağı indirilmesini sağlar. Burada da bir hidrolik sistem vardır. Bu da doğru. Cevabımız A şıkkı. 7. Torricelli deneyi K ve L sıvıları ile farklı yüksekliklerde tekrarlandığında sıvı yükseklikleri şekildeki gibi oluyor. Bu deneyle aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize sormuş. Bakalım. Şimdi ilk önce bir görseli inceleyelim. Alt tarafta 76 cm yüksekliği var. Yukarıya çıkmışsın bu sıvının gene 76 cm yüksekliği var. Şimdi ben aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça açık hava basıncı azalıyor.
Ama dikkat ederseniz buradaki sıvı seviyesini bana aynı vermiş. O zaman ben buradan şunu söyleyebilirim. Yukarılara doğru çıktıkça yoğunluk azalıyor, açık hava basıncı azalıyor. Demek ki ben burada aynı değeri elde ediyorsam L sıvısının yoğunluğu K sıvısının yoğunluğundan küçük bir değere sahip. Hemen şıklara bakalım. K sıvısını etki eden açık hava basıncı daha büyüktür. Evet, aşağıdaysan basınç daha büyük, yukarıya çıktıkça basınç azalıyor. Cevabı bulduk ama diğerlerine bir bakalım. L sıvısının yoğunluğu K sıvısının yoğunluğundan fazladır. Hayır, bunun az olduğunu belirtmiştik. K ve L sıvılarına etki eden atmosfer basınçları birbirine eşittir. Hayır. Aşağıda basınç daha fazla, yukarıya çıkıldıkça basınç azalıyor. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı artar. Hayır, azalır. A, emin olduk cevabımızdan. 8. Aynı ortamda bulunan özdeş K, L ve M balonları helyum gazı ile şekildeki gibi şişirilerek masaya bağlanıyor. Balonlar üzerindeki açık hava basınçları kıyaslaması aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize sormuş. Şimdi bu balonlar aynı ortamda olduğuna göre bu balonların üzerlerine etki eden açık hava basınçları birbirine eşittir. O zaman B şıkkı bize bunu söylüyor. Cevabımız B.